Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yılbaşı çiçekleriyle ilgili birazcık sohbet edelim istedim. Öncelikle yılbaşı çiçeklerimizin bakımı, nasıl sulanmalı, nerede durmalı, soğuk mu sever, sıcak mı sever, nasıl çiçek açar, yazdan bunların bakımlarını nasıl yapmalıyız? Yazın bakımını güzel yaparsak kışın bizlere bol bol çiçek verir sevgili arkadaşlar. Kışın diyorum, genelde yılbaşı çiçekleri kışın açıyor. Çünkü bu yılbaşı çiçekleri soğuk ortamı seven bir çiçektir sevgili arkadaşlar. Soğuk ortamda bol bol çiçek açar. O yüzden ismi de yılbaşı çiçeği. Genelde yılbaşında açıyor. Yazında açan var sevgili arkadaşlarım. Bunlar büyük saksımdan, şu büyük saksımdan filiz alıp da yavru alıp da çoğalttığım şöyle minik saksılarda gördüğünüz gibi gayet güzel büyümeye başladı. Yeni yeni minik minik yapraklar vermeye başladı. Bu büyüdüğünün, geliştiğinin habercisidir sevgili arkadaşlar. Yani kökleri güçlü, sağlıklı bir çiçek olarak büyümeye devam ediyor. Aynı şekilde bakın bu da aynı. Tabii ki de bunlara vitaminler veriyorum. Bugün sizlere rahmetli babaannemin çok sık kullandığı, verdiği bir vitaminden bahsedeceğim. Gerçekten yılbaşı çiçeklerini coşturuyor sevgili arkadaşlar. Bakın yavruları, yaprakları, taze yaprakları görüyorsunuz. Yazdan şimdi vitaminlerimizi vereceğiz. Yazın bakımını yapacağız. Yılbaşı çiçeğimiz uzun yıllar bizimle yaşayacak. Bol bol çiçek açacak. Öncelikle şunu söyleyeyim. Yılbaşı çiçekleri geç gelişen bir çiçek. Yani diğer çiçeklere göre daha geç gelişiyor. Daha geç büyüyor yapraklarını. Şimdi bunun için ne yapıyoruz? Öncelikle yılbaşı çiçeğimiz suyu çok sevmez. Fazla sulama yaptığımız zaman köklerinde çürüme oluyor. Çürüme olduktan sonra zaten çiçeği öldürüyor sevgili arkadaşlar. Yılbaşı çiçeğinde en önemli faktör köklerinin güçlü olmasıdır. Ben bu çiçeklerimi çoğalttım. Tabii ki de böyle küçük saksılara tutsun, birazcık gelişsin diye. Sonrasında büyük bir saksıya alacağım. Daha çabuk ve daha güzel gelişsin. Aynı bu şekilde oluyor. Çünkü yılbaşı çiçekleri aşağı doğru yapraklarını sarkıtıyor. Ben şimdi bu büyük çiçeğimi önüme aldım. Aslında bu masamın üzerinde duruyor. Yüksek bir yerde durması lazım. Yapraklarının yere değmemesi lazım sevgili arkadaşlar. Şöyle bakın, göstereyim.
Evet, büyük saksılar almak gerekiyor. Haftada bir kere su verelim. Bu yaz kış için aynıdır. Haftada bir su yeterlidir sevgili arkadaşlar. Buna dinlendirilmiş su verirsek daha etkili olur. Evet, gelelim babaannemin tarifine. Gerçekten babaannemin tarifi. Benim babaannemin köyde biz küçükken bir sürü çiçeği vardı. Balkon dolusu. Bizim balkonumuz uzundu. İki tane balkon vardı. Ortada merdivenimiz vardı. O iki balkon da hep çiçek doluydu. Bir sürü çiçekleri vardı. Ve bir sürü yılbaşı çiçekleri vardı sevgili arkadaşlar. Onlara yaptığı en etkili yöntem. Bu yöntem çok etkili. Sizlere ısrarla tavsiye ediyorum. Eğer ki yılbaşı çiçeğinizin gelişmesini istiyorsanız, yılbaşı çiçeğinizin yavru verip büyümesini, güçlü kökleri olmasını ve açmasını istiyorsanız lütfen bu vitamini çiçeğinize veriniz. Hiçbir zararı olmayan, aksine yararı olan bu vitamin çok etkili. Çok kolay ama çok etkili. O yüzden sizlere sürekli ısrarla tavsiye ediyorum sevgili arkadaşlarım. Nedir bu? Hemen sizlere göstereyim. Bu karışımı, bu vitamini çiçeklerinize 15 günde bir verebilirsiniz. Dediğim gibi babaannem geliyordu, döküyordu, içine gidiyordu. Bunun bir günü yoktu onun için. Ama ben sizlere yine de 15 günde bir verin derim. Şimdi arkadaşlar şöyle doğal doğal gösterelim. Bu siyah kuru çay. Bunu dilerseniz böyle bir kaşık, bir yemek kaşığı alıp, şöyle bir yemek kaşığı alıp toprağın üzerinde gezdirebilirsiniz. Ya da yine aynı şekilde çayın üstünde kalan demi, soğuk bir şekilde bu demini alıp bir bardak saksının içerisine koyabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Hemen şöyle göstereyim. Bakın saksım büyük olduğu için bir çay bardağı çayın üstünde kalan demini koydum. Bunu gerçekten denemenizi istiyorum. Bakın gerçekten ısrarla söylüyorum. Çok etkili. Çiçeklerinizin, özellikle yılbaşı çiçeklerinizin gördüğünüz gibi bakın yeni yeni yapraklar vermesini istiyorsanız, gelişmesini, büyümesini istiyorsanız bunu mutlaka deneyin. Çok ısrar ediyorum biliyorum ama çok etkili o yüzden sevgili arkadaşlar. Babaannemden kalan bir tarif. Evet, ben de halen de uyguluyorum. Yılbaşı çiçeklerimi bu şekilde büyütüyorum. Büyük saksılara sonrasında alıyorum. Bu işlemi Dediğim gibi bir yemek kaşığı olarak da toprağın üzerine koyup üzerini suladığınız zaman da bu gübre görevi görecek sevgili arkadaşlar. Bir kerecik olsun deneyin. Bir önceki videolarımda yine bununla ilgili bir video hazırlamıştım. Sinek yapıyor diyen sevgili arkadaşlarım. Benim gördüğünüz gibi yılbaşı çiçeklerimde hiçbir tane sinek yok. Ve ben bu çayı dediğim gibi sürekli kullanıyorum. Hiçbir sinek ya da çiçeğe zarar verecek bir etken olmadı. Aksine bakın. Şöyle ben susayım, çiçeklerim konuşsun. Evet, bu birazcık daha düzelmesi gerekiyor arkadaşlar. Ama kendini yeniliyor bakın. Gördüğünüz gibi. Şöyle hele şu miniciye bakın. Minicik minicik yapraklar verdi. Bir maşallah alırız sevgili arkadaşlar. Bakın. İşte bunu yılbaşı çiçeğimi serin bir ortamda tutarak, yılbaşı çiçeğimi haftada bir sulayarak ve yılbaşı çiçeğime çay, çay çöpü, çay posası ya da çayın kendisini soğuk bir şekilde vererek böyle çiçeklerimi büyütmeye çalışıyorum sevgili arkadaşlar. Bunlar inşallah havalar soğuduğu zaman yılbaşına yakın, kışın yani pıtır pıtır açacak ve onları sizlerle paylaşacağım sevgili arkadaşlarım. Yazdan yılbaşı çiçeklerimizin bakımını yaparsak kışın bize bol bol çiçek verirler. Lütfen bunu deneyin. Bana belki de teşekkür edeceksiniz. İnşallah çiçeklerimiz bu şekilde gelişir. Daha da iyi olur. Çünkü bunlar daha da iyi olacak. Bunların saksısını değişeceğim. Saksısıyla beraber toprağını da değişeceğim. Biliyorsunuz her zaman kullandığım bir toprak var. Doğal gübreli toprak. Doğal gübreli toprağı bulamıyorsanız bu çayı da toprak ile normal bahçe ya da çiçekçiden aldığınız toprak ile de karıştırıp güzel bir toprak elde edebilirsiniz. Yani çayla çiçek toprağını karıştırıp doğal gübreli toprak gibi bir toprak elde edebilirsiniz sevgili arkadaşlarım. O kadar etkili bu çay çöpü, kuru çay ya da çayın sulu hali. Mutlaka deneyin. Gerçekten pişman olmazsınız. Yorumlarda buluşalım sevgili arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Ayrıca beğeniler ve yorumlar için hepinize teşekkür ediyorum.